Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte I D K Ejderha adlı arkadaşımızla, yani takipçimizle Livik oynayacağız arkadaşlar. Tanıştıralım I D K Ejderha ile size. I D K Ejderha. Kısaca, kısacası Ejderha desek daha mantıklı olabilir, değil mi? Arkadaşlar.
Arkadaşlar durun şurada. Geliyor geliyor.
Heh, kan-, kanka bizi duyuyor musun?
Geldi mi?
Kanka, başkan, başkan.
Arka, bana Dila, Dila da başkan deme, başkan deme.
Let's fight together.
Dilan, tamam Dilan.
Tamam.
Dilan bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi kanal, şimdi ben kanalı yaptım da.
Söyle. Hı hı.
Neyse ama bilmiyorum. Videonun neredesin bak aynı ya.
Hı hı.
Bir sürü video var, görünmüyor. Nasıl yapacağım?
Ee, olmama sebebi şey, e, büyük ihtimalle tek bir video attım değil mi?
Ben tek video attım görünmüyor da ben de.
Bir, bir iki tane video daha at, öyle görünür.
Tamam, bir iki tane video atarım.
Arkadaşlar, buradaki ejderha ve Dila,
Arkadaşlar bu efendim.
sizi güvenli yere atlattım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada arkadaşımızın adı I D K Ejderha. Fakat biz kısaca Ejderha diyoruz.
Benim kanalıma da abone olun bence. Benim kanalıma da abone olun.
Kanalının ismini bana yaz. Oyundan çıkınca etiketlerim. Arkadaşlar etiket
Ama yaparız da bir sürü şey var işte bak nasıl bir şey biliyor musun mesela? Bak arkasında M var pembe.
nasıl?
Bak arkası pembe, önünde bir tane bir de M var.
Sen bize yaz, biz hemen buluruz zaten. Sıkıntı yok, tamam mı? Arkadaşlar e, bu kardeşimiz bizim e, takipçimiz. Adı da Ejderha, I D K Ejderha ama biz Ejderha diyoruz. Arkadaşlar I D K Ejderha Barışçı ile çok fazla tanışmak istiyor. Ve tabii ben de yani elimde çok bir imkan olmasa bile onu Barışçı ile tanıştırmak istiyorum. Herkes lütfen yoruma Barışçı ile tanıştıralım Ejderha'yı diyebilir mi arkadaşlar? Yani bunu deyin bize yeterli.
Adam gördüm. Tam gördüm.
Kanka bot.
Arkadaşlar yorumlara arkadaşlar yorumlara ejderhayı lütfen Barış G ile tanıştır tarzı şeyler yazın. Yani amacınız Barış G'nin görmesi olsun yorumları ki arkadaşımızla tanışabilsin. Çok kafa karıştırıcı konuştuğum için yani kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar Dila burada az önce bir adam vardı ama şimdi yok. Sıktım adama iyice sıktım.
Öldü öldü. Öldü orada.
Ölmedi ya.
Arkadaşlar şurada bir tane araba var. Hızlıca koşalım. Onu alalım.
Yok.
Ben arkamdan motorla geliyorum.
Barışçı eğer bu videoyu izlersen lütfen arkadaş, arkadaşım Bahozlite ile, yani şurada yazıyor üç numara.
Adam yok.
Lütfen onunla tanışıp video çeker misin? Çok istiyor seninle video çekmek. Umarım görürsün. Buradan da söylemiş olalım arkadaşlar. Siz de yorumlara Barış abi gör, Barış abi gör gibi şeyler yazın.
Ünlü, ünlü olursak gördük.
Evet, ünlü olursak görme ihtimali daha çok yükselir.
Dila dur, adam sıkıyordu. Adam sıkıyordu. Ve canımı azalttı.
Bot robot.
Gördüm. Dila arabada, arabada, arabada.
Bot robot.
Arkasında.
Aa, Tuna öldürdü beni.
Don't give up. Please recall me. Teammates can still recall you.
Onu gideceğim.
Ejderha.
Bu adam yok.
Ejderha sen direkt bana yardım göndersin. Şurada motor vardı, ona yardım gönder sen bana direkt.
Ne gönderiyorum orada? Şey bana böyle.
Awesome.
Dila bu adam mı sıktı?
Thanks.
Bakayım.
Dur gelme, gelme. Buradaki, öyleyse gelme Burak. Ya.
Ejderha.
Ama
Bak. Çok dikkatli ol bak, yandı biz öldük, adam var galiba orada.
Please recall me.
bana ön,
Got it.
Öldü güzel.
arabanın arkasında beklemeyecek. Adam arkamdan gelmiş.
İşte arabanın arkasında bekledim.
Neyse silah toplar. Sıkıntı yok, silah toplarız.
Aynen. Arkadaşlar oyunda üç kişiyiz, bir de dört de değiliz yani.
Yere git.
I'm recalling a teammate.
Arkadaşlar adam olan yere gitmeyelim. Adam bizim üstümüze gel.
Thanks.
Evet.
Kaç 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 motorlu adam var. Arabalı adam. Geldi.
Biz hemen senin yanına atlıyoruz.
Adam var.
Yani yani.
Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyelim.
Ya.
Ee, biz böyle takipçilerimizle video çekerken sürekli kişiler oyundan çıkıyor.
İstiyorum buradan geçelim. Bak ben sistem ses yapıyorum. Sizin içinde bomba var, gelmeyin.
Sürekli tamam.
İçinde bomba var, atıyorum.
Süre, sürekli e, kişiler oyundan çıktığı için biz de rahat videomuzu çekebiliyoruz yani.
Kaç kaç kaç. Bomba var.
Bayağı iyi oluyor bu.
Arkadaşlar ben drop'u
Ar- arkada, arkadaşlar bu arada biz yakında inşallah e, yarın başlamak istiyoruz ya.
Bomba atıyorum, siz bombasına yaklaşmayın. Bomba atıyorum.
Ya yarın ya yarından sonraki gün arkadaşlar biz Allah'ın izniyle şeye başlayacağız. E, Roblox'a başlayacağız. Çünkü biz beş kişilik ekibiz. Ve üç kişi şu anda e, şehir dışında. Bu yüzden de video çekemiyorduk Roblox videosu.
Ben oynayabilir miyim?
Efendim?
Roblox. Roblox nerede ben de size oynayabilir miyim?
Biz sesli konuşarak hikaye kuruyoruz ya. Ama eğer istersen tabii olabilir.
Ama ben bir tane hesabım var.
Arkadaşlar siz de
Bir tane bende kağıt da var. Böyle linki oraya kağıdı yazarım, şeyi yazar, çıkar.
tamam.
Ama girerim. Eğer yüklenirse, belki yüklenmez der ki uyarı verir.
Umarım uyarı vermez. Allah ben sıktım. A K M benim en sevdiğim silahlardan biri çünkü e, bayağı iyi yani. Şöyle bakalım. Evet, iki tane yardım kitimiz var.
Adam,
Arkadaşlar Tuna'ya mı sıkıyorlar?
adam hapishane gördüm. Adam gördüm.
Tuna senin... Tuna geldim geldim sıkıntı.
canımı azalttı.
Ama oradan
Nerede adam? Öldürdün değil mi?
öldürdüm.
Öldürdüm öldürdüm.
Tamam. Ah! Tuna gel gel gel. Tuna gel. Arkadaşlar Tuna'yı öldürdüler.
Ejderha ejderha.
Tuna uçarak geliyor.
Ama gördüm.
Kanka uçarak geliyor.
Kanka geldi bak. Aha.
Kanka şaka gibi mi?
Kurtarmaya. Koş kurtarmaya.
Please Recall me.
Arkadaşlar, adamın elindeki silahın büyüklüğünü gördünüz mü? Yani kocaman bir şeydi.
Pardon.
Ölmememiz imkansızdı. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.